Merhaba Duru.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Anneyim.
Bunlar senin oyuncakların mı?
Evet.
Bunları neden buraya getirdin?
Çünkü dedim ona yaştım işte.
Hasta mı olmuşlar?
Evet.
Bunları muayene mi edeceksin?
Evet. Ne?
Önce hangisini muayene edeceksin?
Neresine?
Önce bence kurbağayı muayene et.
Eşe.
Öksür bakayım kurbağa. Öksürdü mü?
Eşe.
Sırtını mı dinliyorsun? Öksür bakalım.
Eşe.
Öksür bakalım.
Eşe.
Bir daha öksür.
Bir de
Tamam. İyileşmiş. Bunun ateşini de ölçmeniz lazım.
Tamam.
Ateş ölçer nerede?
Bu da
Aç bakalım.
ateş açtım.
Açtın. Ölç bakalım ateşini.
Ve
Alnından mı ölçeceksin?
aha
Ölç bakalım. Kaç derece çıktı bana göster. Bakalım.
dodo şimdi.
Olma. 9.20 mi? Şimdi unicorn'un hasta olmuş. Onu da muayene et. Bak burada yatıyor. Unicorn'un hasta olmuş. Onu da muayene et.
Tamam. Baba bunu da saatiniz.
Bunu buraya koyalım. Burada kalsın, bir şey olmaz. Unicorn nerede?
Ne bu da?
Hasta olmuş. Onu da muayene et.
Tamam.
Sırtını mı dinleyeceksin?
Ösü.
Öksürdü. Bir daha öksür.
Baba ne diyorum sana ne diyorum? Acaba bir de yatıyor.
Evet. Ayıcık Bobby hasta mı olmuş?
İyi. Ösü.
Öksür bakalım Ayıcık Bobby.
Evet, seni bilmiyorum ki senin
Doktor hanım, doktor hanım, ben de çok hastayım. Beni muayene eder misin?
Ben.
Anneyi de mi muayene edeceksin sen?
Sırtımı dinle.
Anneyi muayene mi edeceksin? Anne hasta mı olmuş?
Aha. Ösü. Ösü.
Çok hastayım. İyileşecek miyim?
Evet.
Peki tamam. Bana ateşimi de ölç.
Yat.
Yatmayacağım. Böyle oturabilir miyim?
Ateş ölçer nerede Duru?
Bu da başını tutuyorum.
Ateş.
Hadi doktor hanım beni iyileştirin. Lütfen, çok hastayım.
İyileşti mi anne? İyileşti mi anne?
Tamam da açtım.
Şimdi sıra sende mi?
Tamam. Bu kadar. Hadi bir el salla bakalım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.